Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in Emre kaçıncı bölümdü?
6 galiba da tam çaprazındayım, bölüm başlıyor, çabuk yardır ortaya.
Tamam. Lan açsana sandığı oğlum.
Hiçbir şey yapamadım.
Aynen, bence kaçayım en iyisi. Neredesin oğlum?
Gördüm seni, gördüm gördüm, peşindeyim.
Ha gel gel peşime gel. Anam kim vuruyor lan, kafa atacağım ona.
Hı.
Ben de şuna vurayım.
Arkandan mayım geliyor.
Ne mayını lan?
Mayım diye bir manyak arkadan döşüyorum. Hem bizim burada mallık yaptığımız yerde.
Yok mu lan burada sandık? Şu adamı öldürek abi.
Sakız çiğniyorum ha. <laughs> Bir de sakız çiğniyorum. Ben arkadan sana destek yapayım mı?
Yap. Şunu bir aşağı atabilsek.
Aşağı düşeriz oğlum lan. Burada adam bir isyan ettiydi.
Ya düş lan bir yere artık.
Ben şu soldan sıkıştıracağım, dur.
Abi yeter kovalamaca, bıktım. Var mı lan? Oha.
Adam aşağı atladı salak. <laughs>
Oğlum. Burada tuzak var lan, bassam mı merak et. Emre bir bassana.
Oraya item atak lan.
Bir dakika altını bir kırayım.
Dur bakayım. Şuradan bir şey. Bir dakika, ben şuradan bir tohum falan çıkartmayı düşüneyim hele ben be. Elma falan elma çıkarsa at.
Oo. Oğlum bunun altında bir şey var ama.
Ha ben meşe fidanı var bende, dur atayım.
Emre bu tuzaktan başka bir şey baksana. Yer altına gidiyor, atlasak mı? Abi atlamak bir şey vardı şimdi, boş ver boş ver.
Dur bakayım oraya ben.
Seni atayım mı içine?
Yemiyor mu lan o onu?
Yemesin bana. Abi o taş yani şey blok şey item atınca olmuyor, tahtası oluyor ama ha sandık hele şükür. Vay güzel çıktı.
Gel bir de şuraya gidelim. Oğlum burası bizim yayladaki dereden farksız lan. Bizim yayladaki dere bir derin bir derin.
Oğlum.
Dümdüz gel oradan.
Oğlum gel gel sana pantolon atacağım.
Ay aman. Altın pantolon dostum, altın pantolon. Ah ne oldu? Şuralara tutacak da bir şey falan görürüz diye çıkıyorum umuduyla.
Aynen. Yoksa bu dağda biz ne yapacağız? O ses ne lan?
Motoruna motoruna tüküreyim seni.
<laughs> Allah'ım.
Aç çık da şöyle. Ben çiçek falan toplayayım da.
Aha sandık lan aşağıda ama. O kadar da çıkmıştım lan Emre, hepsi senin suçun.
Neresin lan?
Vay güzel çıktı ama değdi. Aşağı atladım abi.
Abi gördüm, dur.
Şu altın baltayı sana vereyim. Yemekleri benden. Anan ne vuruyorsun lan?
<laughs>
Al.
Anam.
Abi ben bu tepeye tırmanmak istediğimden emin değilim. Neyse gözünü seveyim. Aha sandık. Burada da varmış lan çüş.
Tırman tırman. Ballı berekette çıktı bence bu. Ben tırmanıyorum.
Aynen. Bence daha ballı bereket var. Ender incisi var.
Bak.
Atsam mı ki?
Boş ver endirinci harcama.
Attım gitti. <laughs> Vay bayağı ileri gitti he. Ama ben de öleceğim artık. Hadi abi.
Belki yere çakılarak öldüm.
Nasıl yani? Yok mu lan burada bir şey? Ha o iki tane sandık var, güzel. Tamam abi. İçinden bir de iyi bir şey çıksa değecek ama. Hadi abi.
Kılıç falan.
Demir çıkar demir.
Crafting table.
Bekle craft diyelim. Tamam be. 3 tane altın var abi. Emre sen tepeye çıktın mı?
Çıkıyorum ağırdan.
Ha, gel kafanı gördüm.
Kel kafaymış sana.
Gel.
Emekle çıktım ben.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Bir koydum öldüm. Aşağı düştü zannettim ha. Acıktım lan bayağı bir.
Gerizekalı.
Oo oğlum bayağı bir yüksek ha.
Oğlum gel gel gel, şurada iki tane sandık var. Belki de 3, bilmiyorum. <laughs> Nasıl bilmiyorum, al işte gördüm.
Oradaki bal kabağı galiba. Aşağıdakini ben alırım. Nerede lan o? Burada bir yerdeydi.
Aha, ağacın üstünde abi, gözünün önündekini görmüyor.
Ha burada. Lan.
İşte ben açtım.
Aa, elma çıktı kırdığım daldan.
Al Emre. Sana atıyorum bir şeyler.
At. Yok dona gerek yok sağ ol.
Ulan çöpe at.
Çöp kutusuna.
Gel mekana inek. Aha sandık.
Mekan crafting table bir şeyler falan vardır orada.
Ha, bana lazım. Aha. Emre. Crafting table açtım daha demin. Nerede? Aha buradaymış lan. Allah'ım. Oğlum gene crafting table bulduk la burada. Bir tane daha demir olsa kılıç yapacağım. Yok mu lan hiç burada sandık? Allah'ım yatağı nereye koymuşlar? Üst kat yok mu?
Bir dakika bak şu senin dediğin bug'ı bu deneyek bağım.
Aha. He lan abi unuttum lan ha. Ben de unuttum abi.
İçinden bir tane tüy çıktı.
Emre al sana kask vereyim. Şşt, şşt. Altın kask daha iyi.
Gel şunun üstüne çık. Berk gel şunun üstüne. Lan. Evet.
Daha iyidir de neyse. Şunu bir daha açayım. Hadi bu olsun. Olmadı galiba.
Evin üstüne çıkacağım da bir şey var mı diye bakacağım.
Ha evet. Ama galiba yok çünkü zaten çıkılması mümkün değil.
Evin üstüne gel gel çıkarım ben.
Çıkar mısın?
Gel gel.
Ha, benim gelesim yok abi, sandık arıyorsun.
Evin üstünde örsler var.
Ya insan şuraya bir sandık koyar.
Berk üstüne baksana bir.
Vay sağ olun kankalar.
Üstüne bak üstüne.
Abi ben üstümde bir şey yok ki benim.
Yukarı bak yukarı.
Nereye bakayım oğlum, ben evin içindeyim.
Yukarı bak yukarı. İsmim benim ismim yok mu?
Of be, bari bir şey olduğunu söyle abi.
Şuraya bakacağım bakacağım ilgimi çek.
Emre, çalışma masasının oraya gel bir.
Aha havuç. Aha bir tane daha chest. Aha süper şeyler.
Sen neredesin lan?
Golden Apple falan buldum lan. Mavi renk yazıyorum altın elma diye. Şimdi gel.
Neydi? Emre, sandık falan aradıktan sonra şey yap he. O çalışma...
Yiyemem. Berk o hani o oradaki yıkıntılı yer yok mu, oraya gel.
Abi ben çalışma masasına gittim. Oradayım hala.
Tamam dur geliyorum. Sen beni görünce şok olacaksın.
Olmam olmam, merak etme.
Ha burada chest var lan, dışarıda bir tane chest buldum. O demir buldum Berk al.
Neredesin lan sen? Bir de al diyor ya.
Neredesin lan?
Abi çalışma masasının oradayım diyorum ya. Kıt mısın?
Arıyorum da bulamıyorum orayı da. Senin ismin nerede?
Öf be. Benim ismimi söyleyeyim mi?
Mustafa Coşkun. Adam geliyor adam.
Ben de dik dik ona bakıyorum. Salak seni görüyorum. <laughs>
Hani lan?
Dur la öldüreyim bari, itemlerini sana vereyim. Aç, aç da, hua, birini öldürdüm. İyi kaç. Çok canım kaldı.
Geliyorum.
Emre imdat.
Arkadan geliyorum adamın. Dal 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 arkadayım arkadayım dal dal adama.
Gir abi gir.
Dal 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 dal.
Sen dal abi.
Oğlum öleceğim öleceğim çabuk gel lan. Çabuk gel lan çabuk gel lan. Öleceğim öleceğim.
Yok artık.
İbine.
Sen niye ölüyorsun abi?
Sen bir ibine.
Aha adam şurada. Kaç tane lan? Ha şuradaki.
Arkadaşlarını korumayan kötü bir ibinesin sen.
Bana mı diyorsun lan? Emre bana mı diyorsun?
Sana demiyorum.
Sen görürsün oğlum. Abi hem kaç diyorsun hem şey diyorsun. Manyak mısın nesin?
Gel dal dedim arkadan dedim. Gel dedim dal dedim.
He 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 he. Sonra da kaçıyorsun.
Kızım dedim, yavrum dedim. Sen namuslu kızsın dedim. Biliyor musun onu?
Hayır. Allah'tan bilmiyorum. Yoksa Emre gibi psikolojik bozuluyor biri olur. Anam aç. Lan be ne düştü Allah aşkına. Nerede lan o adam?
Bilen arkadaşlar bilinir. Bilen. Kızım dedim, yavrum dedim. Sen namuslu kızsın dedim.
Yok git. Nerede lan adam?
Bakıyorum dur la.
Git bak abi. Ben o çalışma masasının oradayım hala. Lan ne çalışma masasıymış abi, bir ayrılamadım. <laughs>
<laughs> Hey ya.
Şunu atabiliriz artık.
Bakayım şu an.
Sana verecek halim kalmadı. Şunu at, şunu at.
Bende iki tane demir vardı bu arada.
Bende de var. Şunu at. Yo yine tek
Bak uçurumun içinde bir şey var mı? Ben bakacağım, merak ettim. Dur bakayım, buradan inerken bir zarar falan gidiyor mu onu da kontrol edeyim.
Tamam.
Ha, buraya atlasa biraz can gider.
Tamam abi. Yes.
Buradan çıkmakta sorun olur ama Berk bilmem yani. Diamond kılıç varsa gelir misin buraya?
Gelirim abi. Hele bir diamond kılıç koy. Görürsün. <laughs> Hadi lan. Emre adam nerede? Git ara diyorum sana. En son şuralarda bir yerde gördüm.
Lapis lazuli var.
Ama neyse abi ben adam öldüreyim de sonra.
Ama da büyük kanyonmuş ha. Bayağı var.
Yok mu lan burada sandık?
Uuu Berk bayağı bir büyük lan burası. Oo.
Oo parkur var Emre.
Işınlanacağım.
Nereden çıkacağım lan? Ha. Lop lop lop. Lop lop lop.
Çok kolay lan parkur.
Oha lan Allah'tan örümcek ağı varmış, yoksa ben oraya zıplayamazdım. Haydi abi. Parkur. Baksana lan. Vay bir de MF güzel ödül.
Berk bak orada bir köprü var. Ha, köprüden karşıya geç.
Neden? Orada ne var? Abi buralarda tuzak falan olmasın, şimdi aşağı düşerim.
Yok yok korkma da. Nerede lan o? Burada bir yerde chest gördüydüm ben demin.
Burada ne var? Evet chest var.
Aa chest işte.
Dur lan belki tuzaklıdır.
Yok yok korkma, hiçbir şey yok.
Sen nereden biliyorsun Allah aşkına, konuşma öyle.
Oğlum ben biliyorum işte, ben king'im, ben bilirim ben.
Ya bekle biliyorsun he. Tahmin.
Yere vuruyorum ben böyle basış plakası ip mip var mı diye.
Oho şu kanyon iyiymiş he.
Oğlum bu kanyonu sen genişliğini bir bilsene.
O her neyse sonsuza kadar kayboldu. Taş kılıçtan bahset.
Attığın taş kılıç 1 metre öteki tarafa gitti.
Çok iyisin Emre.
<laughs> Adama taş kılıcın yerini söylüyorum, adamların yerini söylemiyorum maalesef FK. Şiş, bir dakika.
Ya.
Ben o köprüden karşıya geç. O şık güzel ve güzel köprüden. Oradan değil Berk, o şık köprü mü?
Ne bileyim abi sallanıyor bu.
Ha bak burada şık köprü var işte.
Ay Emre ne kadar şıkmış. Sıçarım.
Bence buralarda bir şeyler alır. Bak burada köy var. Aha köyde de adam var bir tane.
Abi ben sanki köy...
Durumuna bak.
Ha, var mı lan adam?
Köyde bir tane iki tane adam var. Durumlarına bakacağım dur. Birisi kaçıyor. Elindeki kılıç falan neymiş?
Sen adam nerede onu söyle.
Demir kılıç var. Ezik bir şey. Ezik bir şey.
Adam nerede onu söyle.
Dümdüz yerde sana köprüden öyle. Orada bir köy gibi bir şey var.
Ha oraya girmem lazım. Nereden gireceğim lan?
Şimdi sola git. Sol tarafa doğru git.
Sol taraf burası galiba. Evet herhalde burası.
Ha, oradan tırmanacaksın işte. Şuradan tırman şuradan. Bak orada geri git. Suyun kenarında sarmaşıklar vardı. Oradan tırman. Ha.
Ha evet, adamı gördüm lan. Ne yapıyorsunuz lan?
Bakayım abi.
Right. Ölmüyor lan, vuramıyorum.
Ezik o ezik ezik sarmaşıklara vuruyorum.
Öldürürüm lan seni. Ha, iki kere vur.
Adam geldi, öteki de geldi, öteki
Yo lan lan.
de geldi. <laughs>
Emre bir de bana, Allah'ım ya Emre ben.
Oğlum bir tane var dedim ben. Öteki kaçıyordu ondan.
Abi ya adam da şey yapmış işte. Aha burası ortaymış lan. Hiç haberim de yok. Ama oğlum benim kaçmam lazım Allah.
Ben sana bakayım. Adamlarla farkı bayağı bir açtım dur.
Abi aha.
Adamlarla farkı bayağı bir açtım koş.
Ha şurada çıkışı buldum. Yeee.
Kaleden kaçtık resmen lan.
Aynen abi.
Adam geliyor hala.
Abi şurada bir casusluk yapacaktık falan filan ama ne biçim casusluk yaptık, yakalandık lan. Köprüyü yakacağım abi.
Adam geliyor.
<laughs> Gerizekalı gibi yaktım köprüyü.
Adam geliyor yardır. Ben yukarıdan şimdi deli dur. Adam biraz yavaşladı dur. Ha durma durma.
Dur lan o zaman ben.
Koş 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 adam geliyor.
Aynen ah balgabağı iyi doldurdu la. Koş koş lan.
Bak bak saçma.
Turta turta. Hanım el turtası.
Koş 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 koş.
Abi koşacak yerim de kalmayacak.
Şu anda çok güzel yer ayarlıyor. Berk ileride uçurum var, sağ tarafa dön.
Emin misin?
Evet sağ tarafa dön, uçurum var orada.
Evet. Vay, o kadar ne biz de gördük.
<laughs>
Abi bunlar da ne biçim böyle alt üstte alt üstte toprak falan anlamıyorum.
Gene ilerinde uçurum var, gene sağa dön.
Tüküreceğim böyle uçurumlara. Niye böyle map yaptınız? Emre adam ne kadar... Of be oğlum.
Geliyor geliyor hala geliyor o.
Oğlum burası çıkmaz sokak gibi bir şey, hatta çıkmaz vadi.
Çıkmaz hadi.
Abi sen beni çıkmaz vadiye getirdin, bu ne?
Orada bir tane ses var. Yok adama. Aha adamına gitti Berk, oyalanırsın biraz. Hadi koş.
Ha, zıkkım olsun chest'e. Onu ben alırdım. Lan atlasana abi.
Geliyor geliyor adam hala geliyor.
Atlayacak yer arıyorum.
Aşağı in aşağı aşağı in. Gel.
Aşağıda ölürüm, geberirim. Her yerde timsah falan.
<laughs>
<laughs> Lan nerede kaldım?
Geliyor.
Seni seviyorum Ender'inisi. Geldim.
<laughs> Kaç tane vardı?
Abi adam yakalıyordu la beni. İki tane vardı. Ah, o orada adam vardı, ben mi yanlış gördüm?
Adam değil la koyunu.
Oh koyunmuş la. La abi koyunu adam.
Ay,
Koyunu demir setli adam sandım biliyor musun?
<laughs> oradan Berk o bak sağ tarafına doğru git. Orada bir yarık var. Yarıktan karşıya geçersin.
Yarı la.
Şurada bak sağ sol taraf
O adam beni arıyor lan.
sol tarafından git. Bak sol tarafındaki yarıktan sağa git. Burada
Ha gördüm gördüm tamam.
Ha chestler yenilendi.
Oğlum burada inek cenneti var lan. İnek cenneti, domuz cenneti lan.
Abi.
Geç bak görürsün.
Abi chestler yenilendi ya. Ben alamayacağım. Oha. Abi şaka maka burada ne varmış lan? Lapis lazuli bile var.
Oğlum bir tane diamond gördüydüm ben burada.
Abi diamond olsa kazmam da olsa kazarım. Aha Emre, aklıma bir fikir geldi.
<laughs>
Sen değil koyun, sen değil. Bak Emre ne yaptığımı görüyor musun?
Aynen aynen, iyi fikir.
Yeah, pişmiş et. Hem de 3 tane, süper. Kim lan? Ha neyse bahane.
Ben yukarıdan baksam sana şöyle de rahatsın şu anda. Çok rahatsın.
Oh be abi.
Sana sallamayayım.
Abi birini öldürdüm. Yok birini öldürdüm mü? Yok.
Öldüremedin.
Yok abi öldüremedim. O başkasıydı. Senin öldüğün yer. <laughs>
Ben şu anda kanyondan bayağı yüksekte seni takip ediyorum. Yallah hiçbir sorun yok. Çok rahatsın şu anda.
İyi hayırlısı. İnşallah böyle böyle de gider. Daha deat maçı var abi ya. Neyse.
Dur bakayım Berk orada bir dur. Dur bir dakika dur. Şu önünden git bakayım bak orada 3 tane şey var bak.
Abi.
4 tane altın var. Oradan çık bakayım yukarı doğru. Orada çıkabilirsen. Orada bir yer var çünkü.
Ha.
Oyuna lag geldi şu anda biliyor musun? Sen böyle hareket etmiyorsun şu anda.
Yo ediyorum.
Vallahi oyuna lag geldi.
Sen lag olmuşsundur oğlum.
Ha bana kaybedildi.
Lan. Natas diye birisi bile oyundan çıkmış la. Evet oğlum kesinlikle bak gelmiş.
Internal Exchange Java Lang bir şey bir şey diyor, giremiyorum.
Yamana etmişler. <laughs> Az sonra girersin merak etme. Oo yarım ay. Yarım ay mı lan o? Çeyrek ay. Yok. %75 ay. <laughs> Hadi olayın. Abu. Yok mu lan sandık mandık? Aç mı bıraktınız bizi? Vay güzel güzel. Abi bana hala demir lazım ama. Abi video bayağı bir uzun olacak herhalde. Şuna bak.
Ben de video diyeyim o zaman. Kapat Minecraft.
Hah, en azından demir bot bulduk abi. Abi ortada kim bilir ne kadar güzel şeyler vardı ama alamıyoruz işte. Adamlar beni kovdu oradan.
Bilgisayar Burak Oyuncu da oyun açtı bilgisayar demeci gibi bir şey oyun yapmış.
Hı hı.
Emre ile atarken ne alakalı lan?
İyidir öyle okumalık. Emre şimdi YouTube'da gezinip bana hikaye falan anlatma, benim işim var.
Üf, abi ben kaldım burada, ne yapacağım? Nereye gideceğim lan? Şu dağa fırlatsam mı bir tane? Yok abi, orası çözüm değil.
Burada para.
Abi ben buraya nereden düştüm, nereden gittim?
O,
Ha evet.
bir dakika ben bir tekrar gideyim hele. O 11'di değil mi? Hangi bölüm son 1'di? Bir gireyim bakayım ben sana. Çıktım tekrar gideceğim.
Bakabilirsen bak abi.
İnşallah düzelir ya. Bir şey olmaz. Da. Var ya iyi ki videoda iyi ki ben ölmeden önce olmadı. Bir türlü söyleyemedim.
Ne? Ha evet.
Aa, senin bu arada şey yok mu hani? Geleceği tahmin etme gücü o güzelmiş ha. Videoda gördüydüm.
Abi deathmatch. Öf be.
Deathmatch mı?
Bana hala demir don lazım. Aha chest. Lütfen demir don olsun lütfen. Çıkmadı. Neyse boşver.
Ben bir geleyim abi senin diyor. Dur bakalım abisi. Geliyoruz abisi dur geliyor.
Bir şey yok.
Ne diyorum ben ya? 11.
Ah bile. Emre 3 vs 3 yapacağız la. Şimdi şunu al, şunu al. 5 tane demir. Çalışma masası bulsam bir de bir tane daha demir olsa. Hadi bir tane daha. Evet. Pantolon yapardım ama. Aynı mı farklı mı? Farklı. Tamam. Başka bir şey yoksa ben gideyim abi. Onlara ihtiyacım yok zaten. Tonlarca yemeğim var. Anam ya. Dark chest'i yağdırsam mı? Bir bak. Çabuk demir don yap. Tamam abi. Diğer demirler önemli değil. O şu elmas kılıçla öldürürsem yaşarım. Bırak geber lan. Ölecek enayi.
Ha buldum ben seni buldum buldum. Tamam buldum.
Ölecek enayi oğlum. Aha öldü.
Öldü öldü.
Öldü o yaman.
Böyle çabuk gelmeden hadi.
Sen de gel bacım. Senden mi dayak istiyorsun bacım? Kızlara el kaldırmam normalde ama.
Sen başkasın.
Gebersen oğlum. Niye gebermiyor lan bu?
Oha adam hile.
Abi nasıl öldürdü lan?
Bence o karı hile.
Abi uzaktan vuruyordu. Vuramadım lan.
O karı hile hile. Sen vuruyordun bayağı yapıştırıyordun bildiğin. Canın az olabilir mi?
Abi Diamond kılıçla ben nasıl öldüremiyorum bunu?
Ben hile hile oğlum işte, bildiğim hile.
Abi demir set, elmas kılıç. Daha ne istiyorsunuz abi? Bir de bunu yaktım ben ya. Tövbe abi ya valla. Hilelikten ne anlıyorsunuz bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Adam gitmiş senin.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.